Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalımızda ve Telegram kanalımızda Bitexen borsası airdrop'undan bahsetmiştik. Videomuza geçmeden önce şunun hatırlatmasını yapalım. Burası bizim airdrop kanalımız. Burada arkadaşlar airdrop'lara duyuruları paylaşıyoruz. YouTube'a bir tane içerik atıyorsak Telegram'a on tane içerik atıyoruz. Örnek vereyim arkadaşlar. Dün Binance Pay'in bir tane etkinliği vardı. Gördüğünüz gibi dün gece elli dolar ödeme aldık arkadaşlar. Ondan sonra A B D borsa açılışlarından falan bahsettik. Yarın Binance'ın öğren kazanı var arkadaşlar. Onunla ilgili paylaşımlar yapacağız. Sohbet etmek isteyen olursa da Telegram sohbet grubumuza gelebilir. Burada istediği soruyu sorabilir arkadaşlar. Airdroplarını paylaşabilir. Bunlarda sıkıntı yok. Şimdi uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar Play Store'dan ya da App Store'dan Bitexen Club adlı uygulamamızı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi Bitexen'in kendi uygulaması zaten. Bitexen hesabımızda giriş yapalım. Ben giriş yapmıştım arkadaşlar. Bunun avantajları bize nelerdir? Şurada katıl var arkadaşlar. Oylamalara falan katılabilirsiniz. Club kısmına tıkladığımızda da bize diyor ki Bitexen token kilitle, S F T token airdrop kazan. on tane Bitexen kilitliyorsunuz arkadaşlar. Size dört tane S F T token veriyor. Yani ön satışlardan size bedavadan airdrop olaraktan da token veriyor. Diğer tüm ödüllere tıkla dediğimizde arkadaşlar konserler var. Örnek veriyorum. Tişört alabilirsiniz. İndirimle yüzde altmışa varan indirim diyor arkadaşlar. Tıraş şeyi falan alabilirsiniz. Yani işinize yarayan şeyler. Tüm ödüllere kapat dediğimizde de bizim burada işimize yarayan şeyler bulunuyor arkadaşlar. Açık arttırma dediği de şu oluyor. Antalya'da bir günlük biz sizi ağırlayacağız diyorlar. Yani size tatil imkanı tanıyoruz diyorlar arkadaşlar. Onda da en çok Bitexen token yakan kimse o ödül kazanıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bakın burada on üç tane Bitexen yakmış. Yakıma gidenler geri dönmüyor arkadaşlar. Biz ne tanıtmıştık? Bitexen'in airdrop'undan bahsetmiştik. Bitexen airdrop her katılımcı ödül kazanacak arkadaşlar. Ödül yirmi Bitexen, anlık fiyatıyla yüz sekiz lira. beş Bitexen de ben size gönderiyorum. Toplamda yirmi beş Bitexen'iniz. Yani şöyle bir hesap yapalım. yüz otuz beş lira kazanıyorsunuz arkadaşlar. yüz otuz beş T L. Dileyen bunu nakite dönüştürüp çekebilir. Dileyen de arkadaşlar yirmi beş Bitexen sahibi olabilir.
Arkadaşlar Bitexen'in arzı on beş milyon adet arzı var arkadaşlar. Bunlar giderek yakılıyor. Benim de elimde yüz yedi tane Bitexen var arkadaşlar. Siz, e, airdrop'tan gelen olsun. Ondan sonra kendi yatırımım olsun. Arkadaşlar eğer siz de benim gibi uzun vade tutmak istiyorsanız al sata tıklayın. Çünkü Bitexen token altmış liralardan düştü arkadaşlar. on katından da fazla, on iki kat. Al sata tıklayın arkadaşlar, satış deyin. Buradan piyasa ile yüzde yüzü seçin ve satın. Sattıktan sonra arkadaşlar hesabınıza Türk lirası olarak gözükecektir. Ardından Bitexen Club'a geleceğiz. Bonuslu al dedik arkadaşlar. Burada Bitexen adedini kendin belirle diyor. Ben buraya yirmi beş yazdığımda, yani yirmi beş Bitexen aldığımda bana beş Bitexen hediye edecek. Yani yüzde yirmisini hediye edecek. Bize de arkadaşlar diyor ki iki yüz yirmi gün boyunca bu Bitexenlerine dokunamazsın diyor. Bunu kilitliyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü örnek veriyorum, ben on bin liralık yatırım yapacağım. yüzde yirmi bana fazladan veriyor. Yani iki bin liralık Bitexen token veriyor bana. Bu iki bin lira da arkadaşlar ne dedik? altmış lira seviyesinden düştü. Biz bunu on katından hesaplayalım. iki bin çarpı on. Arkadaşlar en yüksek seviyelerine geldiğinde yirmi bin lira karım olacak. Verdiği bana bonustan sadece. Ya tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar dediğim gibi. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.